Herkese merhaba arkadaşlar. Kilis Anadolu Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde e, Türk Edebiyatı'nda tiyatro ünitesine giriş yapmıştık ve tiyatro hakkında genel bilgilerimizi öğrenmiştik. Geleneksel Türk tiyatrosunun genel özellikleri hakkında bilgi edinmiştik. E, şimdi de geleneksel Türk tiyatrosunun bir alt başlığı olan Karagöz Oyunu'nun genel özelliklerine bakacağız hep birlikte. Karagöz Oyunu, bir diğer ismi Gölge Oyunu. Perdede sahnelendiği için perde oyunu gibi bir isim de alır aynı zamanda ve Şeyh Küşteri tarafından oyunun aslı oluşturulduğu için aynı zamanda Şeyh Küşteri Meydanı da denilir bu oyuna. Karagöz oyunu nasıl oluşur? Deriden kesilmiş, rengarenk boyanmış, iki boyutlu insan, hayvan, bazen de doğaüstü varlıkların şekillerinin arkadaki ışık vasıtasıyla bir perdeye yansıtılmasıyla oluşturulan bir gölge oyunudur. Ee, arkasından ışık yansır ve böylece ön tarafa gölgesi düşer. O yüzden bu oyuna gölge oyunu ismi verilir. Perdede oynandığı için de perde oyunu verildiği ismini unutmayalım. Karagöz oynatan kişi tek bir kişidir. Karagöz oynatan kişiye karagözcü, hayali veya hayalbaz gibi isimler verilir. Karagöz oyunu nasıl ortaya çıkmıştır? Nereden doğmuştur? Rivayete göre derler ki Sultan Orhan devrinde bir Bursa'da bir cami inşaatı sırasında bir duvarcı, diğeri demirci olan Hacivat ile Karagöz gevezelikleri ve maskaralıkları ile öteki işçileri çalışmaktan alıkoydukları için padişah tarafından öldürtülür. Padişah bir gün e, cami inşaatının teftişine gelir ve caminin inşaatının olması gerektiği gibi olmadığını görür. Buna çok sinirlenir ve onların idam edilmesini ister ve daha sonra bu idamdan dolayı çok pişman olur. Günlerce içi içini yer. Bunu gören padişahın ne kadar üzüldüğünü gören Şeyh Küşteri ise Hacivat ile Karagöz'ün suretlerini yapar ve onları bir şekilde konuşturur ve perdeye yansıtır. Padişahın vicdan azabının bir nebze olsun dinmesini sağlamaya çalışır ve rivayete göre bu oyun oradan doğmuştur. Hatta bugün Bursa'ya gittiğinizde Karagöz ve Hacivat'ın türbelerine de denk gelirsiniz. Karagöz oyununun nasıl doğduğunu öğrendikten sonra şimdi de genel özelliklerine bakalım hep birlikte. Karagöz oynatıcısına hayali, hayalbaz veya karagözcü denir. Karagöz oyunu Doğaçlama oynanır arkadaşlar. Biz geleneksel Türk tiyatrosunun genel özelliklerini bir önceki dersimizde anlatmıştık. Geleneksel Türk tiyatrosunun bütün ürünleri tıpkı Karagöz'de olduğu gibi doğaçlama oynanır. Yani yazılı bir metni önceden hazır değildir. Bir taslak vardır ve oyunun kurgulanışı tamamıyla oyunu oynatan kişiye göre değişir. Karagöz oyunlarının bazıları ise şunlardır. Karagöz'ün aşçılığı, Karagöz'ün şairliği, telgrafçı, çivi baskını, kanlı kavak, Yalova sefası, sahte gelin gibi kalıplaşmış Karagöz oyunları vardır. Karagöz oyununun temeli güldürmeye dayalıdır. Ağırlıklı olarak yanlış anlamalara dayanan bir e, güldürü öğesi ön plandadır. Karagöz'de tef, zil ve basit bir düdük oyunun oynanmasında yardımcı olur. Bu düdük zaman zaman yaratıkların korkunç seslerini çıkarmada da kullanılır. Oyunun ana karakterleri Karagöz ve Hacivat'tır. Bunların nasıl tipler olduğuna bakalım. Karagöz hiç eğitim almamış, saf, halk, halk tipini temsil eder. Belli bir işi yoktur, oburdur, boşboğazdır, karısıyla sık sık kavga eder. Düşündüklerini dobra dobra söyler, içgüdülerine uymaktan kendini alamaz. Her şeye burnunu sokar, Hacivat'ın nasihatlerini dinlemek istese de onun tumturaklı, Arapça ve Farsça sözcüklerle yüklü sözlerinden hiçbir şey anlamaz. Her şeyi ters anlar. Zaten bu her şeyi ters anlaması bir güldürüye sebep olur ve insanların zaten güldüğü şey de Karagöz'ün Hacivat'ı sürekli yanlış anlaması ve buna göre saçma sapan cevaplar vermesidir. Hacivat ise hali vakti yerinde, aklı başında, herkesle hoş geçinmeyi bilen, çok defa düşündüğü gibi değil, alıştığı gibi konuşan çelebi bir zattır. Çoğu kez akıl hocalığı yapar. Yan kahramanlar insan veya cin, ejderha, konuşan kavak, cadı gibi efsanevi tiplerdir. Zenne kadın tipini canlandırır. Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Çakıcı gibi tipler ise kabadayı, kavgacı, ağzı bozuk kişilerdir. Bebe Ruhi, aptal oğlan cüce tipidir. Kastamonulu, Kürt, Yahudi, Rum, Ermeni, Tiryaki, genç aşık gibi oyunda kullanılan başka tipler de vardır. Karagöz oyunu dört ana bölümden oluşur arkadaşlar. Giriş bölümü, muhavere bölümü, fasıl bölümü ve bitiş bölümüdür. Giriş bölümünde kalıplaşmış bir şeyler başlarlar oyuna. Hacivat oyuna gelir, bir semai veya gazel okur. Yar bana bir eğlence der. Böylece o akşamki oyunun bir eğlenceye dayandığını ifade eder. Hacivat'ın bağırmasından rahatsız olan Karagöz yine oyuna dahil olur ve bir kavgaya tutuşurlar. Muhavere bölümünde sadece Hacivat'la Karagöz vardır. İkili konuşma esaslarında da konuşmalarda tek Ve bilmecelerle süslenmiş oyunların maceralarından bahsederler. Ancak sonradan bu maceranın bir rüya olduğu ortaya çıkar. Fasıl bölümünde ise asıl oyunun oynandığı yerdir. E, oyuna yan kahramanlar da dahil olur ve oyun başlar. Bitiş bölümünde ise yine oyundaki diğer kişiler oyundan ayrılır. Karagöz Hacivat'a bir kez daha dayak attıktan ve her vuruşunda Hacivat'ın sözlerini tekerlemeyi andıran cevaplar verdikten sonra Hacivat, "Yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen" der. Hani kalıplaşmış sözlerle başlayıp kalıplaşmış sözlerle biter demiştik. Bu kalıplaşmış sözlere bir örnek. Daha sonra Hacivat da e, Karagöz de Hacivat'a bir daha yakan elime geçerse gibilerinden bir tehdit savurur. Seyircilerden her ne kadar sürçülisan ettikse affola diye özür dilerler ve bir sonraki oyunu bildirerek perdeden çekilirler. Böylece bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir derste görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.